Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere nasıl hızlıca Discord sunucusu kurulur onu anlatacağım. Önce buradan hemen Discord'u açın. Ardından buradan kendinize bir tane Discord sunucusu oluşturun arkadaşlar. Sunucu oluştur. Hemen hızlıca oluşturun arkadaşlar bir tane. Buradan ardından oluşturduktan sonra Discord'dan çıkın. Buraya gelip Google'a gelip Cortex Discord yazın arkadaşlar. Enter'layın. En üsttekine basın. Cortex Bot Türkçe Discord botu diyor. Basın ona bir kez. Buradan sunucuna ekle var. Ona bir kere basın. Bir sunucu seçti. Buradan kendi oluşturduğunuz sunucuyu seçin. Devam edin. Yöneticiyi buradan tıklayın. Yetkilendirin. Ben bir insanımı onaylayın. Ardından sizi arkadaşlar Discord'a atacak. Davet kabul et. Attı. Ne diyor? Merhaba millet. Cortex'ciğiniz geldi. Ben Cortex. Herkese selamlar. Ah, sanırım kahvemi içmeyi unuttum. Aman neyse, benimle takılmaya hazır mısınız? Sunucun çok mu berbat görünüyor? Evet. Zamanı gelmiş o zaman, hadi. Ünlem ünlem sunucu üst tire kur. Yaz bakalım. Yazalım arkadaşlar. Ünlem ünlem sunucu üst tire kur. Enter'layın bunu. Ardından ne diyor? Tik yapın diyor. Tike basın diyor. Hemen tike bastık bir kere. Önce arkadaşlar sizden sunucunun rollerini oluşturuyor şu anda. Tabi burada birazcık bekliyoruz. Hemen hızlıca oluşturamaz sonuçta arkadaşlar. Sunucu kurma işlemini gerçekleştiriyorum. Yapılan işlem sunucu kanalları oluşturuyor. Evet, hızlıca hemen oluşturuyor şu anda. Oldu mu? Ses kanalları vesaire kalmış. Bu arada arkadaşlar bu sunucunun linkini ben açıklama kısmında vereceğim. Bu sunucuma da gelmek isteyen gelebilir. İsteyen de gelmez. Cortex botun şeyini de vereceğim arkadaşlar açıklamada size. Açıklamaya göz atmayı unutmayın. Bitti sanki. Evet arkadaşlar bitmiş. Önce şuradan size gelin ayarlardan rolleri gösterelim.
Roller. Evet, mekanın sahibi, yönetici, admin, moderatör, VIP, üye ve bot. Burada bir 5, 6, 7 tane falan rol var arkadaşlar. Burada da zaten görüyorsunuz bir sürü kanal var, kategori var. Yavaş yavaş geçeyim ben. Siz de bakın. Burada ses kanalları var, radyo odası var, toplantı odası var. Kurucu odası var, yönetici odası var. Yani bir sürü ayrı ayrı odası var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, eğer bunun Cortex Bot'un detaylı anlatımını istiyorsanız videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Hoşça kalın, görüşürüz ve bay bay.